Merhaba arkadaşlar, selamun aleyküm. Ailenizin çeyrek ünlüsü Fakir'le akşam haberlerine hoş geldiniz. Erdoğan sandıkta tarihi bir dayak yiyecek. Erdoğan'a bu millet dayak atacak. Yani oy vermeyerek. Koray Aydın diyor. Bakalım. Fakir'le akşam haberleri başlıyor. Beğenmeyi, paylaşmayı, kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Videomuza geçelim. İstanbul Florya'daki 12 AKP'li belediye başkanına ait olan villalar ellerinden alındı arkadaşlar. Florya Atatürk Ormanı'ndan koparılmış İstanbul Belediyesi'ne tahsis edilmiş 100 bin metrekarelik alana 1950'li yıllarda lojman yapılıyor arkadaşlar. Prefabrik. Belediye başkanı ve danışmanları için, yardımcıları için. Tabii 2000'li yıllarda Kadir Topbaş buraları villa yapıyor. 12 AKP'li belediye başkanı da aileleri de bu villaları kullanıyor. Yeni İBB yönetimi 13 ayrıcalıklı aile tarafından kullanan villaları boşalttı. Villalar İstanbul Planlama Ajansı İPA kampüsü oldu. Bilim insanları Özlem Türeci ve Uğur Şahin'in adı verilen İPA kampüsü önümüzdeki günlerde açılacak. Ekrem İmamoğlu gider kurdeleyi keser. Birileri de böyle mal mal bakar. <laughs> Ya. Tabii bu villaları kullananlardan birisi de Esenler Belediye Başkanı Tevfik Göksu. Ona iyi olmuş. Ona acımam. Fatih Belediye Başkanı Hasan Süer'in villası İdari Ofis. Sultan Gazi Belediye Başkanı Cahit Altunay'ın villası İPA Platformlar. Bayrampaşa Belediye Başkanı Atilla Aydıner'in villası Vizyon 2050 Ofisi. Eyüp Belediye Başkanı Remzi Aydın'ın villası Sosyal Politikalar Ofisi. Bağcılar Belediye Başkanı Lokman Çağrıcı'nın villası İstanbul İstatistik Ofisi. Üsküdar Belediye Başkanı Hilmi Türkmen'in villası Entity Ofisi. <laughs> Bir de söyleyebilsem. Gazi Osman Paşa Belediye Başkanı Hasan Tahsin'in villası Girişimcilik Ofisi. Zeytinburnu Belediye Başkanı Murat Aydın'ın villası İstanbul Yatırım Ajansı. Küçükçekmece Belediye Başkanı Temel Karadeniz'in villası İdari Ofis. Güngören Belediye Başkanı Şakir Yüce Kahraman'ın villası da kafe ve yemekhane. Güzel. <laughs> Ya Rabbim bunu gösterdiyse inşallah ölmeden, yani suçluların ters kelepçeyle tutuklandığı, mallarına mülklerine el konulduğu günleri de gösterir. Tabii o suçlular kim? Düşündürücü. Kiralık acemi hırsız kuyumcuyu soyarsa. Yer İstanbul Küçükçekmece, kuyumcu Uğur Ş. 700 bin TL'lik emanet altın varmış. Tamam mı? Bu altınları bir şekilde eritip borçlarını ödemek istiyor. Kiralık bir hırsız tutmuş ama hırsız acemi.
Soygunun nasıl yapılacağını bilmiyor. 40 bin lira vereceğim demiş. Hırkız gelmiş. Silahını uzatmış. Tabi bu 700 bin TL'lik altını direkt vermiş. Hırkız da kaçmış. Sonra polis amcişko, polis amcişko gel. Ne olur benim 700 bin liralık altınımı çaldılar demiş. Polis gelmiş, kamera kayıtlarını incelemiş. Bizim Uğur rahat rahat takılıyor. Adamın kafasına silah doğrultmuşlar. Adamın umurunda değil. <laughs> Ulan tabii hırkızı yakalamışlar. Öttürmüşler. Bana 40 bin lira vereceğim dedi. 700 bin TL'lik altınını çaldırdı. Kendi dükkanını soydurdu. 40 bin liramı vermedi. Ama o altınları götürüp eritmiş, borcunu ödemiş. Şimdi arkadaşlar bakın. Yani gözünüzün önünde 20 yıllık, 30 yıllık tecrübeli hırsızlar varken gidip tecrübesiz hırsıza 40 bin lira veriyorsunuz. Ulan 100 bin lira ver, tecrübelisine ver. Gözümüzün önünde adamlar neyi nereden nasıl çalacaklarını biliyorlar. Yapmayın böyle şeyler. Yani
Yapmamamız gerekiyor. Bir Peygamber Efendimiz bile dört dörtlük değilken kalkıp bir başkan dört dörtlük olamaz.
Peygamber Efendimizin sarayı yoktu.
Peygamber Efendimiz.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bile dört dörtlük değilken Tayyip Erdoğan nasıl dört dörtlük olsun, değil mi? <laughs> Ya abi <laughs> Allah aşkına ya. Rezalet rezalet, artık nasıl savunacaklarını bilmiyorlar. Sokak röportajında mikrofon uzatılıyor. Kadın bunu söylüyor. Tabii yani mikrofonu uzatan da diyor ki peygamberin sarayı mı vardı? O da diyor ki o dönemin şartlarında o, bu dönemin şartlarında bu. Ya bir nevi ya Tayyip Erdoğan peygamberimdir diyememiş, yememiş de artık ona da az kaldı. Onu da derler. Mehdi, Mesih oradan buradan gidiyorlar. Yakında peygamber ilan eder, yürürler. Oo, yoş. Tuhaf. Yani öyle bir dönemde yaşıyoruz ki arkadaşlar. Köşeye sıkışınca peygamberi bile satıyor. Tabii. Birisi, bırak birisini, ben şu an peygamberle ilgili bir şey söylesem, kötü bir şey de söylemesem, sırf kafamda şu şapka var diye demedikleri hakaret kalmaz. Sen benim peygamberimi ağzına alamazsın. Ama kendileri Tayyip için bak peygamberlerini böyle satarlar işte. Ya. Ha peygamberlerini dedim ya şimdi. Senin peygamberin değil mi? La benim de peygamberim, benim de, tamam ha. İçine dert olmasın. <laughs> <laughs> Ya abi. Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı Derya Yanık müjdeli haberi verdi. Doğalgaz yardımı bekleyen kardeşlerim, İnşallah Mart ayında yardımlara başlayacağız diyor. Efendim üzerinde çalıştığımız bir proje var diyor. Bu proje hemen hemen tamamlandı gibi Mart ayında ödemeler gerçekleşecek diye umut ediyor. Sayın Yanık Hanım, şurada yaza bir şey kalmamış. Yani Mart'tan sonra Nisan, Mayıs. Sen bunu Ağustos'un ortasında versene valla. <laughs> Çünkü siz kötü alıştınız. Ağustos'un ortasında da zamcık yapıyorsunuz ya. Hem zamcığı yap hem de yardımı ver ki tamam mı? Bir taraftan yardım yaptığın görülsün. Diğer taraftan da zamcık yaptığın unutulsun. Neymiş efendim? Bir program üzerinde çalışıyorlarmış. Allah aşkına ya. Sanki dün seçim olmuş da iktidara yeni gelmişler. Acemiler. Böyle konuşuyorlar. Ya 20 yıldır ülkeyi yönetiyorsunuz. 20 yıldır herkese gelir testi yaptınız. Hemen hemen her ailenin ne kadar maaş aldığını, bir eve ne kadar maaş girdiğini biliyorsunuz. Bir kota koyarsın. Şu maaştan çok kazananlara yardım yapmayacağım. Şu maaştan az kazananlara yardım yapacağım. Bitti. Hadi onu da geçtim. Muhtarlarınız var. Hani sarayda ağırlıyorsunuz ya. Ya. Onlara sorun. Onlar biliyorlardır en azından. Onlar söylesinler. Ha siz şimdi için içine para girdiği zaman tabii muhtarınıza güvenmezsiniz. Ama gel şunu ispiyonla dersin. İspiyonlama konusunda güvenirsin. İspiyonla sana şu kadar para vereyim, destek olayım dersin. Ama işin içine para girdiği zaman güvenmezsin. Ha, o konuda haklısın. Pardon. Bu arada Erzurum'la ilgili bazı haberler geliyor. Instagram'dan, DM'den Erzurum'da yaşayan arkadaşlar mesaj atıyorlar. Köylerde kömür yardımı falan yapıldı diye. Diğer illerde böyle bir şey var mı arkadaşlar? Kömür yardımı falan yapılıyor mu? Yani yoruma yazarsanız sevinirim. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın açıklamış olduğu DEM projesi. Hani dövize endeksli mevduat muhabbetini meğerse Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen önermiş. Ya da Mehmet Sekmen gibi birkaç ekonomist önermiş. Ha bu arada Mehmet Sekmen ekonomistmiş. Bu Kardelen TV'de mi bir yerde çıkmış, orada konuşuyor Mehmet Beyciğim, diyor ki ben ekonomistim. <laughs> Aynı Erdoğan'ın kafası. Ben ekonomistim. Zaten yeni başkana da yeni bakana da ben önerdim. WhatsApp yazışmalarında var. Nebati'ye Mehmet Sekmen önermiş bu demimemi. He.
Bu yastık altındaki altınlarla ilgili de diyor ki vatandaşın diyor biriktirmiş olduğu düğünlerde taktığı altınlar var ya diyor. Bunları diyor şöyle yapacağız diyor. Bankada kasalar olacak diyor. Vatandaş gidecek diyor. O kasalara diyor altınını koyacak. Sonra düğün günü gidecek, alacak, düğünde takacak, havasını atacak, şıngır şıngır oynayacak. Ondan sonra götürüp tekrardan kasaya koyacak. <laughs> Ya abi Allah aşkına. <laughs> Bu ekonomist. İşte bu. Şimdi burada mantıklı bir açıdan düşünüp şu soruyu sormamız lazım. Türkiye'de yani bayağı bir ekonomist var. 20 yıllık AKP iktidarında bu kadar ekonomist varken Türkiye'nin ekonomisi neden bu kadar kötü? Ey Mehmet Sekmen! Madem bu DEM denilen yeni sistemi sen ve senin gibiler önerdi. Bu zamana kadar niye önermediniz? Oysa ki aynı sistem bu damat Berat Albayrak'ın döneminde de getirilecekmiş. Berat Albayrak cesaret edememiş. Batırırız diye ülkeyi. Hani çıkış noktası kalmayınca buna dönmüşler. Ve şimdi de vatandaşın yastık altındaki 3-5 kuruş birikimine göz dikiyorlar. Altınınızı getirin. Götürün. Götürün abi. Bakalım ne oluyor. Peki Mehmet Sekmen aynısını yapar mı? Yok. Mehmet Sekmen'in çevresindekiler yapar mı? Yok. Şimdi burada Mehmet Sekmen'in çevresindekileri veya Mehmet Sekmen gibi belediye başkanlarının, bakanların çevresindekileri tanıyanlar da devreye girmeli. Onlar da video çekmeli. Yani onlar kesinlikle götürüp bankalara, kasalara emanet etmezler. Zaten millet korktuğu için bankadan aldı. Bankada kasası olanlar kasalara zam geldiği için ve ekonomi kötüye gittiği için malımıza mülkümüze çökerler diye, bankadaki paramıza çökerler diye bankadan dolarını, altınını, eurosunu neyse aldı. Sen diyorsun ki getir bizi emanet et. Ulan adam zaten senden kaçırmış. <laughs> Sana niye getirip versin? <laughs> İşte Erzurum soyuk ya. İşte oğlum ne olacak? Eksi 10 derece, eksi 20 derece. Arada böyle şeyler oluyor. Adam ekonomist. Düşündürücü. İYİ Partili Koray Aydın gazete Duvar'dan Nergis Hanım'a röportaj vermiş. Erdoğan'ın sandıkta tarihi bir dayak yiyeceğini söylüyor. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yapılan teftişle ilgili toplumu sanal gündemle meşgul etmek ağır ekonomik krizin konuşulmasını engellemek için yapılıyor. Bu taktik de işe yaramaz. Halkta karşılığı yok. Ekonomik zorluklar, bunun ortaya çıkardığı ızdırap var. Bu ızdırabın sorumlusu da Erdoğan. Bunu halk biliyor. Daha önce de söyledim. Ben Erdoğan'ın yerinde olsam aday olmam. Sandıkta oylarla tarihi bir dayak yiyecek. Hayatının en son 20 senesinin en acı gününü yaşayacak.
Bu millete bu kadar kötülüğü yaptıktan sonra kenara çekilmenin de erdem olduğunu aklına getirip gerekeni yapması lazım ama yapmıyor diyor. Hem kendi açısından hem de ülke açısından kenara çekil diyor. Sayın Koray Aydın, o kadar suça bulaşmış olsan sen çekilir miydin? He? Yarın öbürsü gün yargılanacak durumda olsan, birilerinin seni yüce divanda yargılamak istediğini bilsen çekilir miydin? Hani reise diyorsun ya, sandıkta tarihi bir dayak yiyeceksin. Eyvallah, belli olmaz. Kim kime sandıkta dayak atar ama bu millete fazla güvenme. Bak karşında öyle bir millet var ki sandığa gidene kadar Erdoğan hain hain der. Sandığa gider gene Erdoğan'a oy verir. Neydim anam? Allah seni inandırsın am, bu parmaklarım CHP'ye basmaya oy vermedi. Sanki içimden birisi dedi ki CHP'ye oy verirsen kafir olursun der. Vallahi. Ya da seçimden 2 gün önce gençlik kolları harekete geçer. Cumhuriyet altını dağıtır. Vallahi bak. Hani önceki seçimlerde çeyrekti ya, onu cumhuriyet yaparlar. Oyunu ver, fotoğraf çek getir, Cumhuriyet altını kap. Sandıklar açılır. Bir çeyrek altına oyunu satan bugün Cumhuriyet altını olmuş 5000 lira. Soyunun sopunun sülalesinin oyunu satar. Bir Cumhuriyet altında. Sayın Koray Aydın, bu millete güvenme. Hiç belli olmaz. Şimdi kahve kahve geziyorsun, sokak sokak geziyorsun, herkes alkışlıyor, herkes seviyor, herkes kucaklıyor. Yağ şu kadar oldu diyor, ekmek bu kadar oldu diyor. İşte sandığa gittiklerinde öyle olmuyor. Elim gitmedi, elim varmadı. Gene gidip Erdoğan'a veriyor. Göreceğiz kim kime dayak atacak. Düşündürücü. Ekmek ve sigarayı sadece bakkallar satabilecek. Ankara Bakkallar ve Bayiler Esnaf Odası'nın 27. Genel Kurulu'nda konuşan Bendevi Palandöken olması lazım. Belki ismini yanlış söylediysem kusura bakmayın. Bu mecliste bakkalların derdini anlattık. Bir yasa gelecek mi gelmeyecek mi bilmiyorum. Şayet kabul edilirse sadece bakkallar ekmek ve sigara satacak. Yani sadece derken diğer şeyleri de satacak da ekmek sigara sadece bakkalda olacak. Tamam, sigara konusunda eyvallah. Yani zincir market sigara satmasın, bakkal satsın. Zaten bakkalcılığı öldürdüler, küçük esnafı ezdiler. Bu belki onların canlanmasına vesile olur. Eyvallah da ekmek konusunda nasıl olacak? Bakkal arkadaşlar varsa yoruma yazarsanız sevinirim. Şimdi şöyle düşünün arkadaşlar, zincir market. Bulunduğunuz bölgede 3, 5, 10 tane zincir marketin şubesi var. Orada fırına gidiyor, diyor ki benim 10 tane şubem var burada. Bu 10 şubeye ekmeği sen ver, kaçtan verirsin?
Ekmek 3 liraysa fırında, biri diyor ki 2,5'tan, biri diyor ki 2 liradan. 2 liradan verenin alıyor. Şimdi adam 2,25'e satıyor. Zincir market kar ediyor. Peki bakkal bir tane. Bu ekmeği fırına gidip kaçtan alacak? Sana kaçtan satacak? Şimdi burada büyük problem var. Çünkü zincir market değil nihayetinde. Gücü kuvveti yok. Şimdi bir ekmek sigara içinde her yere bakkal açılmaz. Yani burada gene kazanan fırınlar olacak gibi görünüyor ama hakkımızda hayırlısı, inşallah güzel olur. Yani sonuçta küçük esnafı öldürdüler. Bir canlanma olur en azından. Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Lütfü Savaş, Türkiye'yi uyarıyorum. Suriyeliler Hatay'da toprak alıyor. Çiftçilerimiz topraklarını Suriyelilere satıyor. Sınır köylere hep Suriyeliler yerleşti. Bunun önüne geçmemiz lazım. Çiftçiler vatanını, toprağını terk ediyor diyor. Tabi bununla ilgili çalışmalarımız var. Hala devam ediyor. Çiftçilerimizin sözleşmeli tarıma geçmesini öneriyoruz. Ekmese de teşvikler vererek zorla topraklarını ektiriyoruz. Yeter ki satmasın, burayı terk etmesin diye alım garantisi veriyoruz. Sen ek, ben alacağım diyoruz. Ama bu nereye kadar devam edecek bilmiyoruz. Destek istiyoruz diyor. Yani şimdi arkadaşlar, sen devlet olarak çiftçinin yanında olmazsan, çiftçiyi desteklemezsen, mağdur edersen çiftçi nereye kadar dayanacak? Çok da umurundaydı ya. Çok da umurundaydı. Adam normalde toprağa 10 bin lira ediyorsa toprağına 30 bin lira veriyorlarsa seve seve verir. Niye vermesin? Sen de olsan sen de verirsin. Şimdi bana duyar kasma. Vatanseverlik, matanseverlik adı altında oynama yani. Ne oldu oğlum? 100 liralık araba 300 bin oldu, 400 bin oldu, 500 bin oldu. 100 liralık toprağına 500 bin verse vermeyeceğim mi? Seve seve vereceksin. Yani bu konuda boş yapmayın abi. Devlet olarak destek olmazsan herkes satar. Yarın öbürsü gün kimse ekmez. Tamamen dışa bağımlı hale gelirsin. Bunu yıllardır söylüyorlar. Hadi onu da geçtim. Adama ektiriyorsun. Adam diyor ki kardeşim ben çiftçiyim. Mecburum. Başka yapacak işim yok. Ekmek zorundayım. Ekiyor, almıyorsun. Ya da ucuza alıyorsun. Maliyetler artıyor. Adam mağdur oluyor. Mağdurum diyor. Teröristsin diyorsun. Sonra da diyorsun ki ya bu millet niye toprağını satıyor? Yani ben Lütfü Savaş için demiyorum. Devlet anlayışı için diyorum. Böyle bir devlet anlayışı var. Ne dersek okeyle, onayla, karşı çıkarsan teröristsin.
Düşündürücü. Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı AKP'nin yandaşlarından Mustafa Destici halkı tasarrufa davet ediyor. Televizyon programında kasaba gidip 100 liralık et almıyorum. Gidip kuzu kestiriyorum. Koyun kestiriyorum diyor. <laughs> Yani şimdi adam haklı. Arkadaşlar adamı eleştiriyoruz ama demek ki adamın evine kuzu kestireceği, koyun kestirebileceği kadar para giriyor. Demek ki kalabalık aile. Bir de o açıdan bakın yani. <laughs> Sonuçta hep eleştir, hep eleştir olur mu? Sayın Destici, asgari ücret alan bir aile nasıl kuzu kestirecek? Ya da koyun? Ulan ibadetim dediği kurban ibadetini yapamıyor. Alıp kuzu kesemiyor. Yılda bir kere. Sen diyorsun ki kasaptan 100 liralık et alma da git kuzu kes. Aya vurduğunda daha da indirimli olur. Sonra da diyor ki benim laflarım çarpıtıldı. He. Montaj var, dublaj var. Yok. Hiç dublaj yok, montaj yok. Direkt konuşmuşsun. Gidip kuzu kestiriyor. <laughs> Yani bunun neresinde dublaj var? Ya tamam. Ya Türkiye'de şu an bir kuzu 1000 lira olmuş olabilir. Eyvallah. Sen çıktı ki ben 12 ay yiyorum bir kuzuyu. Tamam mı? Aya vurduklarında tabii 100 liraya, 90 liraya, 80 liraya gelir. Tabii millet anlamaz. Arkadaşlar yangın sezonu diye bir sezon varmış. Hani turizm sezonu, yaz sezonu, yani deniz sezonu, yangın sezonu. Tarım ve Orman Bakanı diyor ki yangın sezonuna bu sene 55 helikopterle gireceğiz. Geçen sene 39'du. İnşallah 3 olan uçak sayımızı 20'ye çıkartmayı planlıyoruz. Çıkartmayı planlıyoruz dediyse çıkartmaz. Onu geç. Helikopter 55 yaptıysa tamam, onunla kalır. Tabi millet tepki gösteriyor. Yangının sezonu mu olur kardeşim diyor. Uyanık olanlar altına yazmışlar ki talan edecekleri yerlerden bahsediyor. <laughs> Talan sezonumuza 55 helikopterle gireceğiz. Ya helikopterlerin su taşıma kapasiteleri belli. Yani sen bunu 39'dan 55'e çıkarsan ne olur, çıkarmasan ne olur? Yani dönüp Avrupa'ya bakmamız lazım diyeceğim de zaten bakamıyoruz. Çünkü ya adamlar kafir. <laughs> Dönüp Avrupa'ya bakalım dediğimde adam diyor ki adamlar kafir ya. Nasıl bakalım? Ya o adamlar salak. O adamlar bilmiyorlar yangını helikopterle söndürmeyi. Bir tek biz biliyoruz. Biz akıllıyız.
Ya gerçekten anlamak mümkün değil yani. Düşündürücü. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonundayız. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir kusurumuz olduysa affola. Hakkınızı helal edin, başınızı şişirdik. Biraz renkli giyindik. Umarım hoşunuza gitmiştir. İmaj maker'ım dedi ki genç gösterir, biraz renkli giyin. Hep siyah hep siyah olmaz. Ondan dolayı bir deneyelim dedik. Dünkü videomuzun bildirimi gelmediyse buradan izleyebilirsiniz. Videomuzu beğenerek bize destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize möhkem bakın. Sıfatınızdan gülücük eksik olmasın. Allah'a emanet olun. İnşallah yarın görüşürüz.